Arkadaşlar merhaba, abandon kelimesi bir fiildir ve bir yeri, bir şeyi veya bir kişiyi sonsuza dek terk etmek veya bir şeyi, örneğin bir projeyi tamamlamadan bırakmak anlamına gelmektedir. Kelime öğrenmeye çalışırken mutlaka isim, fiil, sıfat veya zarf olduğunu not alıp bir örnek cümle yazın. Bir konu içinde kelimenin aklınızda kalması daha kolay olacaktır. Şimdi birkaç örnek cümle inceleyelim.
Want to be like everybody else. We don't want to abandon them and not be there for them and support them.
This included incentives to convert them from hunting to farming, abandon their nomadic lifestyle, and wear clothes the U S provided.
We walked across the border and we had to abandon most of our things. This was in the middle of the night.
Most of these vulnerable coastal families, like those in Mohammadpur, don't want to abandon their homes and livelihoods.
Örneklerde gördüğünüz gibi birinci örnekte bir kişiyi terk etmek, ikinci örnekte ise yaşam tarzını terk etmek, üçüncü örnekte sınırdan geçmeden önce kendilerine ait olan her şeyi terk etmek zorunda kaldıklarından bahsetmektedir. Son örnekte ise evlerini ve geçim kaynaklarını terk etmek istemediklerini ifade etmektedir. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.